Anda.
Şimdi sözle anlatmaya çalışayım. İstanbul'dan, büyük şehirlerden hepimiz biliriz böyle yan yana, üst üste konutlar vardır. Aslında siz de bir yandan açıp bakabilirsiniz flash bellekte, seyircilere veremesek de. Ne var buralarda? Kırdan kente göçen insanlarımız küçük metrekareli yerlere, evlere bir borçlanarak, ömrünün bundan sonraki kalan şeyini borçlanarak, ipotek ederek, iki, girdiği konutta komşuluk, paylaşma, diğergamlık bunlardan vazgeçerek bir site içerisine hapsolup efendim toplumdan soyutlanarak daha az doğalgaz masrafım olsun diye binayı yalıttığı zaman dairenin içerisinde çamaşırlarını kurutarak çocuğunu astımla, bronşitle büyüterek sağlıksız bir evde, tavan yüksekliği düşük bir evde neslini de sağlıksız yaparak adeta bir kümeste yaşar gibi bir ev değil, konuta kendisini hapsediyor.
Cezaevi alıyor. Bir hücre.
Şu andaki durumumuz bu. Yeşillikler gittikçe azalıyor. Binalar rant olduğu için çoğalıyor. Ve bu nüfus artışını tetikleyen şeylere devam ediyoruz biz İstanbul'da. Yani ismini zikretmeye gerek yok. Mesela İstanbul örneğinden başladık, öyle devam edelim. Finans merkezi diyoruz, ekonomi merkezi diyoruz, ulaşım merkezi diyoruz, her şeyin merkezi diyoruz. 15 milyon nüfusumuz var. Bunu 30 milyona çıkarmak için neredeyse koşturuyoruz. Böyle bir durum var. Bu neye sebep oluyor? Şimdi bir köprü vardı, 2 oldu, 3 oldu. 15 milyon 30 milyon olursa belki 3 tane daha gerekecek. Bahsedilen Kanal İstanbul'da bir kanal açılırsa bir 6 köprü de belki oraya gelecek. Var olan işte metrobüslere, raylı sistemlere ilave 2 kat daha yatırım gerekecek.
Bunlar zaten gelişmiş olan bir yere yapılıyor.
Evet.
Uç noktada olmuş artık, yani artık taşmış, orada yaşam yok artık. Yani insanların yaşama, nefes alma gibi bir rahatlıkları yok. Her şey gene oraya yapılıyor. Bu neye sebep oluyor? Kırsalın habire göçmesine
Çekim merkezi iyice böyle çekiyor seni ve şişiyor.
çekiyor.
Şimdi belediyeler daha çok adam istihdam edecek. Daha çok yanlışlıklar olacak. Fakirlik daha çok artacak. Yani çünkü zenginler artacak, fakirler de oraya göçecek. Şimdi bu Ne olacak? Suç oranları artacak, okullardaki suçlar artacak, çocuklar arasında madde bağımlılığı artacak. Biz ne yapıyoruz? Kastamonu'nun taşrasındaki delikanlıyı hayatını kurtarmak için İstanbul'a yolluyoruz. Tamam, daha önce vardı 3 milyon 5 milyon iken ama artık 15 milyona geldi ve mutlaka devletimiz bugün olmaz yarın, yarın olmaz 3 sene sonra 5 sene sonra, bunu bilmem ama bu kararı devletimiz alacak.
Evet.
Ben adım gibi eminim.
Almak zorunda.
Almak zorunda. Şimdi bir harita var benim önümde. Türkiye haritasında şey var. Nüfus yoğunluğunun olduğu bölgeler var. Bembeyaz bir Türkiye haritası var. İstanbul, İzmit, Antalya, Mersin, İzmir, yani bütün alana yayılabileceği halde metropollere sıkışmış bir nüfus var. Mümkün olsaydı gösterebileceğimiz başka bir haritamız olacaktı. Mesela İstanbul'u canlandıralım gözümüzde. Boğaz'da Anadolu ve Avrupa yakası küçük bir yer Türkiye coğrafyasında.
Tabii.
Bakın 15 milyon 29 bin nüfus var. 15 milyon.
Üst üste yaşıyorlar.
Şimdi bu haritada Kastamonu'nun batısından Karabük'ten almış Kastamonu, Çankırı, efendim diye Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz, Güneydoğu Anadolu'yu almış. Yani haritayı bir görseniz şöyle sağ üst köşeyi kapatmış. 14 milyon 966 bin kişi var. Şimdi Mehmet Bey ne diyorum biliyor musunuz? 15 milyon kişi şu kadarcık İstanbul'da var. Tamamen Karabük'ten alıp Hakkari'ye kadar kapattığınız bölgede 14 milyon 966 bin kişi var.
Bir İstanbul.
Nasıl bir sıkışma var? Yani şimdi başka bir harita var. Bakın İstanbul'daki ilçeler: Avcılar, Bağcılar, Bahçelievler, Başakşehir, Beylikdüzü, Esenyurt, Küçükçekmece. 4 milyon 200 bin nüfus var. Küçücük haritada. Peki bunları nereden fazla? Ağrı, Ardahan, Artvin, Bayburt, Bingöl, Dersim, Tunceli, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Gümüşhane, Iğdır, Kars, Muş. 3 milyon 900 bin. Yani İstanbul'un 6 tane ilçesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilden fazla nüfusu barındırıyor şu anda.
Sadece Esenler'in en son baktığımda 450 bin nüfusu vardı. Oradan pay biç.
Şimdi ben şeye benzetiyorum. Bizim salı pazarında salı günü pazar kuruluyor ya.
Evet.
İşte o zaman biz İstanbul oluyoruz. Bir günlüğüne salı pazarı değil mi?
Bir gün değil mi? Evet.
Bunun 365 gün 7/24 olduğunu düşünün Kastamonu'da. Yaşanır mı Allah aşkına burada?
Yok, nerede ya, mümkün mü?
Sokaklar pis, bağırışmalar, gürültüler, kavgalar, trafik kazaları, öyle değil mi? Şimdi ben bazı rakamlar vereyim. Bakın bu kentleşme bize nelere mal olmuş. Uygarlık ve kentleşme, ben onlara kötü kelimeler diyorum. Şehir ve medeniyeti kullanıyorum. Son 17 yılda 8 olan milyar dolar servet sahibi 42'ye çıkmış. Yani bu gelir dağılımını da bozuyor kentler. Yani kazanan daha çok kazanıyor, öbürü fakir olan yine aynı fakir kalıyor. 8 milyon olan yoksul sayısı 34 milyona çıkmış ülke genelinde. Şimdi bu neyi gösteriyor bize? Konforun ve gelir dağılımının aleyhte bozulmasına sebep olduğunu gösteriyor. Bu kalkınma modelinin Anadolu'ya yaymazsak. Neden? Siz Kastamonu'ya yapacağınız yatırımla köprü yapıyorsunuz. Taş köprüye baraj yapacakken metrobüs alıyorsunuz. Yani benim kaynaklarımı da İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya harcıyorsunuz. Şimdi Avrupa'da mesela uygarlık rakamlarına bakalım. Bu mantıkla mesela Avrupa ve Amerika'da evde beslenen hayvanların mamasına 17 milyar dolar harcıyorlar Mehmet Bey. Dünyada açlığın ve yetersiz beslenmenin sona erdirilmesi için gerekli para 19 milyar dolar. Yani Amerika ve Avrupa'da 17 milyar dolar köpeklere, kedilere harcanırken dünyadaki açlık 19 milyar liraya çözülebiliyor. Yine Avrupa ve Amerika'da parfüme 15 milyar dolar para harcanıyor. Bütün dünyanın eğitim sorununun çözülmesi için 5 milyar dolar para yeterli oluyor. Deniz seyahatlerine 14 milyar dolar voyage'lerde, aşk gemilerinde zenginler geziyor. 14 milyar dolar harcıyor. Temiz içme suyu için 10 milyar dolar yeterli oluyor. Avrupa'da dondurmaya harcanan para 11 milyar dolar. Çocukların aşılanması için 1 milyar 300 milyon dolar kaynak ihtiyacı var. 1 ton altın için 300 bin ton atık çıkıyor. 1 ton altın için 300 bin ton atık çıkıyor ve siyanür, kimyasal maddeler içeriyor. Yani bu tabii sadece altın değil. Mesela şimdi büyük konut, gökdelenler yapıyoruz. Merdiven oluyor değil mi bunun?
Evet.
Mermer kullanıyoruz. Mermer yatakları, mermer ocakları. Mesela üst üste binalar yapılmasa bu kadar çok mermer ocağına da ihtiyacımız olmayacak. Şimdi dolayısıyla biz de bütün dünya gibi bu uygarlığın peşine düştüğümüz için Türk şehri teorisini kaybettik. Türk modernleşmesi ise maziyi tamamen tasfiye eden bir modernleşmenin, yenileşmenin peşine sürüklendi. Şimdi ben bunları tabii bu yeri gelmişken söylemek isterim. Benim çok istifade ettiğim bir yazar, Lütfi Bergen, 3 tane kitabını getirdim. Biri Şehir Sünnettir diye bir kitabı. Diğeri İsyandan Dirliğe Anadolu'da Yerli Olmak. Yine Lütfi Bergen'in kitabı. Kent, İslam ve Kapitalizm diye kitaplar.
Yine tabii onun ana damarı oluşturan bu şehir nedir, medeniyet nedir, bu konudaki çalışmalarından esinlenen mimar Serkan Akın'la ben telefonla da görüşüyorum, onu da takip ediyorum. Kastamonu ile ilgili düşüncelerimi paylaşıyorum, ondan bazı şeyler alıyorum. Yine Semih Akşeker var. Bu konuda Türkiye'de